Oya kim?
O.
Biraz konuşalım hayatım.
Ya konuşmazsam?
Ben konuştururum hayatım.
Hanımları konuşturmak için tokat atanlardan mısın?
Hayır. Her şeyin karşılıklı olmasından yanayım. İyi ki önce sen vurdun. Prensibimdir. Bana vurmayana vurmam. Şimdi sana bir iyilik yapacağım. <laughs> Sevdim sizleri kızlar. <laughs> Biraz daha vur. Biraz daha. Biraz daha. Ben yabancı değilim, durun. Eylemeyin kızlar, fena oluyorum. Yapmayın, gıdıklanıyorum. Arkanı dönme bayan, popona vururum ha. Öpeyim mi, döveyim mi?
Öp beni hayatım.
Öpeyim hayatım. Öpeyim mi, döveyim mi? Başın hayatım. Makyajını bozdum, özür dilerim. Saatler olsun. İyi günlerde kirlen yavrum. Hı, yakışıklı erkekler de geliyor. Ah. Güzel. İyi ki önce siz vurdunuz, prensibimdir. Bana vurmayana vurmam. Şimdi size bir iyilik yapacağım. Hadi şöyle durun bakayım, şimdi katır tekmesini yiyeceksiniz.